Selamlar trader ve trader adayları ya da konuyla ilgisi hiç olmayanlar, hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle birlikte önemli konulardan bir diğeri olan ters omuz baş omuz formasyonunu öğreneceğiz. Sanki bir tekerleme gibi oldu. Ters omuz baş omuz. Bu eğitimi kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü trend başlangıcını ve bitişini öğreneceğiz arkadaşlar. Kısa, orta, uzun vadelerde bu formasyonu nasıl anlamalıyız? Hızlı bir şekilde uyarılarımızı yapalım ve başlayalım. Arkadaşlar bir önceki eğitimde ne anlattık? Omuz baş omuz formasyonu anlattık. Bu formasyonumuzun adı da ters omuz baş omuz formasyonu olduğuna göre bize ne demek istiyor? Tabii ki de bir önceki formasyonun tersi olduğunu bize söylüyor. Aslında arkadaşlar mantık olarak aynıdır. Sadece şekil olarak aşağı doğru sallanan bir insanın omuzlarını ve başını bu formasyonda göreceğiz. Hemen hatırlayalım. Bu formasyonlarımız trend değişimini göstermekteydi. Yani ne demek istiyorum? Fiyatımız düşüş trendindeyken en son baş kısmımızın en düşük noktasına kadar ilerliyor ve ardından e, bu trendin değiştiğini biz ikinci bir omuz oluşturmaya çalıştığında anlıyoruz. Burada en düşük noktamızı denedikten sonra fiyatımızı takip ediyoruz ve fiyatımız tekrar direnç noktasını oluşturup ilk omzumuzun en düşük seviyesinden tekrar bir dönüş sergilemeye başlarsa bilin ki bu ters omuz baş omuz formasyonu olma ihtimali yüksek ve kesin olarak iknayı böyle bir şekil oluştuktan sonra direnç seviyemizi de kırıyorsa bu demektir ki güzel bir long ya da buy pozisyonu yakalanmıştır demektir. Tam şuralarda spot işlemler de dahil teyitlerimizi yaptıktan sonra kısa, orta, uzun vadeli işlemlerde yerimizi ayırtabiliriz demektir arkadaşlar. Ve bu formasyonumuzu İstanbul Borsası, kripto paralar veya Forex gibi bütün pazar yerlerinde uygulayabiliriz ve kar cebe yakışır deyip arkamıza yaslanabiliriz. Tabii ki de hiçbir zaman trade etmeyi bırakmıyoruz. Bu da kulağımıza küpe olsun arkadaşlar. Şimdi pekiştirmek adına bir örnek yapalım ve herhangi bir pariteyi açalım arkadaşlar.
Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu serimizin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda en çok kazandıran formasyonları ve indikatörleri derleyip toparladığım e-kitabım çıktı arkadaşlar. Bu kitabın sizlere gerçekten çok faydalı ve yol gösterici olabileceğini düşünüyorum. Çok küçük fiyatlarla katıl butonu üzerinden temin edebilirsiniz. Açıklama bölümünde ise diğer teknik analiz videolarımıza ulaşabilir. Günlük haber ve analizleri paylaştığımız ücretsiz Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, tabii ki bizimle olmadan da kazanabilirsiniz. Ama bizimleyseniz zaten kazanıyorsunuz demektir. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi, hoşça kalın arkadaşlar.
Ceyhun söyledi, hadi karar verin. Hadi aklını kullan, bize de kulak ver. Ceyhun'dan söylemesi dinlersen, tüyoları ve de bak uyarsan kazanırsın böyle kesin. O güzel zamanını bizle geçir, yok olur hayatının kötü lekesi. Çok zor şansın bize gelmemesi, karar ver Ceyhun'dan söylemesi.